Oğlum ezberledik şu an.
Niye öyle oldu ya?
Yeter lan. Senin üstün mü zekan var bir kere. Vakti zamanda
Bana diyor, bana diyor.
Facebook testi çözdük. Ne çıktı orada? 140 üstü.
Facebook testi de mi çözsek? Var mı böyle güzel testler? Video link paylaşımı atsana da Discord'da. Ama bak öyle hiç çözülmemiş ama ha. Ha kapı çaldı. Ha kapı çaldı dur. Chat kargo mu geldi acaba? He? Kargo mu geldi? Bir bakıp gelin mi? Yok ya kargo gelmemiş ya. Gelse annem şey yapardı.
Allah belanı versin inşallah.
Kamera gelecek, yeni kamera. <clears throat> <laughs> Ölüyor değil mi buradan adamlar?
Ne oluyor? Biri bir şey sıktı.
Ya böyle oyun mu olur ya?
<clears throat> Ulan boğazımda kalıyordu.
Böyle oyun mu olur ya?
Bir de havada süzülürken G'ye basacakmışsın abi.
Vallahi var öyle oyun.
No, don't do it.
Anasını onu.
Ben bunu yemedim ha. Ben bunu yedim mi? Yok lan yemiştim Allah kahretsin. Ya lan ben de sevinecektim. Yemişim lan ben.
O zaman tövbe yarabbi ya Resulallah.
Yedik değil mi bunu?
Bir Hazret Kafe'yi çok teşekkür abone olduğun için canımsın. En iyi. Ben hepsini Allah sen
Aa, ne oldu? Bu kadar değil mi video?
Bu oyunda sinirlendiğin zaman başarılı olamazsın.
Yeni gelenler hoş geldiniz.
Sakin oynayacağım bu oyunu.
Ama Tuğkan abi şimdi yani bu oyunda nasıl sinirlenmeyelim? Bak yine tilt oldum oyuna ya. Bak şuradan geçemeyim, şu suya dalam. Vallahi
Ya ama ya bu ne ya? Bu böyle bir şey yok. Ya ananın ya bir şey ha.
Ben iyi meleğim. Sağ taraftayım. Sağdan git.
Ya Flower geç kaldın diyeceğini tahmin ederek stres oluyorum. Ya
Bak bak. İşte bak görüyor musun yani?
Ya lan.
Böyle bir şeyleri de yapam hani sinirini de atamıyorsun, anladın mı? Yani hiçbir şey yapamıyorsun.
Abicim bu nasıl bir oyun? Abi nasıl? Ben bunu böyle geçiyorum lan. Bunu böyle geçiyorum 10 saattir. O kadar rahatladım ki şu an oyunu çözdüğüm için. İzle. Abi 30 dakika VC'ye gittim hala aynı yerde. Ben bu oyunda sinirlenmeyerek yapımcıyı göt ediyorum.
Bu sinirlenmemiş halim mi?
Allah bu sinirlenmemiş halinize yemiyor. Sinirlenince ne yapacak? Sinirlenince herhalde düşünemiyorum.
Sen sinirli değil misin abi şu an?
Yo. Hiç de sinirli falan değilim. Gelmesi lazım işte, o adam da hemen geliyor bu.
Yandan video mu izliyor mu?
Balık! Bak! Bu balıklar da bak bak gördün mü, tek bana olmamış bak gördün mü?
Ya.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ya ne söyleyeceksin abi, ne söyleyeceksin ya? Ne söyleyeceksin oğlum?
Ya.
Oğlum böyle bir şans yok ama ya. Ya bir şey ha. Ya abi vallahi ben buradan gitmeyeceğim ya.
İzlemesi daha zevkliymiş bu arada. Harbi diyorum, izlemesi daha zevkli böyle sinir olanları yani böyle bir şey olanları izlemesi daha iyiymiş.
Sen bu oyunları yersin.
Aniden girmedik mi peki Alt F4'e? Girmedik, teşekkür ederim.
Yersin.
Sus sus. Yine yapamadım, yok. Tutturamıyorum senkronu. Beynim basmıyor. Vuracağım yumruğu, kıracağım.
Vallahi vuracağım yumruğu ben daha.
Mikrofonu şimdi ha.
Ben de dün öyleydim.
Ne var? Orada ne var? Orada ne var?
Ya Kemal'in bu oyun oynamasını izleseydim keşke ya. Neyse YouTube atmıştır, bakarım bir ara. Canım sıkıldığında açar izlerim.
Ölüyorum.
Gökte ne var?
Ne var ki orada?
Ha?
Şunun üstüne şuraya ne olur. Lütfen lütfen beni başka bir yere göndermeyin. Yalvarıyorum. <laughs> Bakın şuradan çıkayım.
Ya bu ilk zamanlar Pelin ablanın bu çektiği neydi ya?
Ne olursunuz.
Yapacağı tek şey... Bu benim ha bu. Bu ben bu bak.
Sen bunu yaparsın abi.
Bu ben.
Ben bunu yaparım. Ya bu ne?
Abi yani. Bu arada oyunu oynadım ha ben. Yani oyunu dün oynadım. Bugün de oynayacaktım. Bugün Valorant var ama. Bugün Perşembeymiş. Perşembe olduğunu unuttum ben. Yarın oynarız hep birlikte.
Çok iyisin.
Yarın bitirmedik mi peki? He? Yarın bitirmedik mi? Oğlum chatte delay mı var lan? Ben anlamadım. Ben niye bir şey söylediğim zaman çok geç yazıyorsunuz? Sinir oldum bak. Aa.
Space basmıyorsun. Canım basmıyorsun.
Oğlum bu balıkları geçmek çok kolay ki. Balıkları
Ya kolay kolay tabi.
Burada bir save daha geliyordu baba.
Evet Alpaşko.
Baba where is the save?
Bekle. Bekle
Ölümün geliyor, bekle. Alpaşko sen bu oyunu bitirdin mi?
Hayır oğlum.
He?
Yarışmacımız Yaşar.
Nasıl aynı yerde zıplayabildim lan?
Aynı yerde zıpladı ya bir de.
Şimdi burada bir beyin fırtınasına ihtiyacımız var.
İnşallah belanı verirsen tavuk gibi.
Şey mi dedim doğru.
Ya tavuğa ölmek. Yani bu tavuğa ölmeyi Pelin abla sen de mi yaşamıştın? Çok kötü bir his ya. Alp bitirdi bir saatte. Allah Allah.
Sıcaktan mı?
Biraz daha ölürsem onların hepsini tepesine atlayacağım Şirin Baba.
<laughs> Aynısını yapıyorum bu arada. Bak bak. Aynısı aynısı. Bunlar başıma da geliyor bu arada.
Hadi bakalım Şirin Baba.
Şirin Baba.
İşte bu sefer hesaplayacağım yapacağım ha.
<laughs> Ya ben de bu taklitleri bayağı iyi yapıyor.
Çok sağlam yerde.
Bayağı iyi yapıyor dedim. Nanayı yedi Ramican hoş geldin. Anlık olarak mod. Ne olursun geçeyim, ne olursun geçeyim, ne olursun geçeyim böyle böyle yapıyordu.
Neden? Ah, heyecanlandım.
Niye? Sevmiyorsun niye? Yardım etmiyor. Öyle bir şarkı vardı. Keşke onu koyaydın.
Geliyorum.
Güzel uyardı.
Hayır.
<laughs>
Sendeki sinir kimsede yok. Sen bugüne kadar neleri atlar, neler neler. Bu ne ki ya?
Ya sen bugüne kadar oynamış, CS oynamışsın. Rekabetçi oyun oynamışsın. Başka ne oynadı? Başka bir şey oynamadı lan. <laughs> Deyip YouTube hesabını gösteriyor değil mi bize böyle? Başka bir şey oynamadığın dediğim bu mu? Bir sürü oyun oynamış böyle.
Bu ne? Ya lütfen ama çok ileri gidiyorsun.
Abla! Oğlum kameraya vurmuyor değil mi lan? Korktum ben. Alttan çıkışı bayağı iyi.
Sen oynuyor olsaydın ben de size gülürdüm.
Gülürdüm. <laughs> Dün nasıl sinir ettim ama kendisini gördünüz mü? Dün var ya öyle bir sinir ettim ha. Centik gel. Dün böyle bir deli deli ettim deli onu. Az daha sinir edecektim de sonra dedim Mehmet dedim. Sen nanayı yersin. Çok kaşınma istersen dedim. Sonra şey yapmadım yani.
Şirin Baba, burada zavallı bir peri var.
Aha. O ne?
Atla. Oraya atla. Altına bir şey koy. Oraya atla.
Arkasındayım, arkasında.
Kendi tavuğumu öldüm.
Kalk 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 kalk.
Ananı tavuk. Tavuk. Tavuk.
Yanlış yaptım.
Tavuk.
Ama Ya ben oyuncu muyum?
Tavuk.
Abi vallahi senden korkulur.
Ya abi.
Allah! Nereye?
Hop İsmail abi.
Bam diye ölüyor değil mi şimdi? Aa ölmedi.
Orada bir hata yaptım. Şeylere bakmam lazımdı. Heyecan yaptım. O döne döne.
Lan niye dönüyor bu?
Nereye gidiyorsun amına?
Hayır. Hayır. Ölme. Kalk kalk. Hayır ölme. Kalk kalk. Hayır hayır hayır.
<laughs>
İşte bunu yapacaktım. Bu mantıktır Bak.
Ya kızı.
Ben bunu kullandım. Ben kullandım.
Şu an yanarsa ne oluyor mesela?
Sus.
Aha. Balık.
Çupamızı verin lan. Çupamızı.
Aa balık geldi bom diye bam sabadah diye vurdu ya böyle.
Niye bunu niye?
Çupamızı.
Uskumru öldük ya.
Aynen öyle. Ya şu domuza tavuk atsam ne olur?
Lan çık lan çık. Lan çık oğlum, niye böyle yapıyorsun ya?
La oğlum çık çık. Laybo.
Let's go. Balık.
Kötü düşen ha.
Şöyle geçeceğim buradan.
Aha.
Ya.
Aa buga girdi.
Lan öldüm öldüm bacağım. Aa, bacağım sıkıştı. Lan bırak beni.
Ay. Ay.
Tamam yaşıyorum. E burada yol bu.
Aha.
Çocuğunuz zeki ama çalışmıyor.
Oo. Götümü öyle bir sıktım ki. Koş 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 koş.
He?
Oh Allah'ım sana şükür. Allah'ım. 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 Allah'ım.
Bayağı iyi. Bu arada bunu kimse başaramaz. Bir tek Rain başarmış. İsmini bilmiyorum. Bir tek Rain başarmış abi bunu. Bravo. Tebrik ediyorum seni. Evet. Tebrikler. Yani şarkı yok mu? Şarkı yok. Light Edit şarkı yok. Abi şarkı yok abi.